Zihninizi siz ikna ettiğinizde o zaman tam bir mıknatısa dönüşüyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü zihin beyin aracılığıyla tüm bedeninize, tüm hücrelerinize o bilgiyi taşıyor. Ve siz o enerjiyi yaymaya başlıyorsunuz. Hani bizim bir çekim alanımız var ya, o görmediğimiz bir alan var ya, o alan nereden geliyor biliyor musunuz? Sizden geliyor. Yani bedenden. Yani tüm hücrelerinizden. Yani milyarlarca hücrenizden o bilgi enerji saçmaya başlıyor. Yani nasıl çekiyoruz işte onu? Hani sizden ne çıkarsa onu çekiyorsunuz ya. İşte artık siz o görüntüyü vere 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 zihne ve zihin de beyin vasıtasıyla sizin tüm bedeninize ve hücrelerinize o enerjiyi yaydığında siz neyseniz onu çekmeye başlıyorsunuz. Çünkü e, titreşiminiz neyse onu çekiyorsunuz arkadaşlar.